Evet arkadaşlar.
Herkes burada.
Şimdi ismini söylediğim nedenleriyle ve sebepleriyle sırayla diğer evlere oy verecek.
Evet.
Oy vermek isteyen, ilk gelmek isteyen kim var? İlk Ercan'ı istiyorum. Ercan.
Ercan.
Geleyim. Nerede, nereye geleyim?
Bak burada karşıma geleceksin. Şu hareket edenler bir lütfen ateşin başına sabit durabilirler mi? Bak Ercan arkandayım Ercan. Gel, buraya geleceksin. Evet Ercan.
Merhaba.
Merhaba. Önce, Öncelikle sırayla şimdi evleri gördün.
Herkese bölümü ayarlıyorum ya, gelsin.
Hepsini yorumluyorsun ve puanları, puanlamanı yapıyorsun.
Gördüm. Önce e, tabii puanlama yaparken e, kendi evimize yapılan o sabotajı unutmayacağız. Bir sabote mevzusu döndü tabii.
Evet.
Onu bir söyleyeyim.
Evet.
E, puanlarda bir yüzde yetmiş beşe kadar bir hani kırmaya gideceğim.
Tamam.
Ya oğlum salak mısınız siz ya? Çıkarın beni şuradan.
Öncelikle, öncelikle en beğendiğin evi. Ya bir uslu durur musunuz abi? Lütfen ya. Bir uslu durun abi ya. Bak Hasan, her sikimin altından sen çıkıyorsun Hasan.
Tamam.
Bak her sikimin altından sen çıkıyorsun.
Mi?
Bak Hasan.
Setini de alırız.
Her sikimin altından sen çıkıyorsun. Bir sabit dur. Amını sikeceğim şimdi senin Hasan.
Tamam tamam.
Allah Allah ya.
Hasan gel.
Security sağ olun.
Yarrağım ya. Evet Ercan.
Çağrı Bey sakin.
Önce en beğendiğiniz evi, sonrasında da puanları alacağım.
Şimdi şöyle, Ben öncelikle e, en beğendiğim değil ama e, tarz tarz gitmek istiyorum.
Evet.
E, Karaman Bey biraz böyle e, doğayla iç içe olmak istemiş anladığım kadarıyla. Bu benim hoşuma gitti.
Evet.
Eyvallah bir sağ ol.
O, o tutkuyu yakalamış yani hayvanlar işte vesaire.
Tabii İneklerimin hani... anası sikildiği için artık artık ineklerim yok benim. <laughs> Artık inekler yok. <laughs>
Evet.
Ee, Nurilerin evde daha çok böyle modern hayata yakın. Anladın mı hani?
Ya Hasan!
Müstik bir havası.
ya bir şey yapmıyorum.
Pardon, atak geldi. Tamam bu sefer bir şey yapmıyorsun yarram. Şu an bir şey yapmıyorsun.
Ya.
Bilinçaltından.
Çocuk.
Yağmur bir dakika sakin ol. Ben...
Otur gel.
Atak geldi. Hasan atağa geldi. Bir şey yapmadığını biliyorum şu anda. Yapmasın diye yaptım bunu. Yaptıktan sonra yapmanın bir anlamı yok.
<laughs> Ne yapıyorsun hani?
Hiçbir şey yapmasın diye yaptım.
Ee,
A F K duruyor mu burada?
Çağrı Bey ne yapıyorsunuz?
<laughs> O belli oluyor mu öyle yapınca?
E, soktun yani.
Evet. En beğendiğiniz evi alabilir miyiz Ercan Bey artık?
ee, En beğendiğime bir dakika. Ee, Yağmurlu'nun evini değerlendireyim. Direkt orada bir dört kat mevzusu dikkatimi çekmedi değil. Orada bir dört kat mevzusu var.
Evet.
Ee, Nurilerin evi bence en iyilerinden bir tanesi. Ya da en iyisi diyeyim ya. En, o ve en iyisini dediğim için de
Nurilerle bizim evimiz bir.
beş puan veriyorum Nurilerin evine.
on üzerinden mi, beş üzerinden mi, yirmi beş üzerinden mi? Çünkü Nesrin soracak bunu birazdan.
otuz iki üzerinden veriyorum. Nesrin otuz iki demişti. O yüzden otuz iki üzerinden beş.
Ee,
En iyi deyip nasıl beş veriyorsun ya?
Kanka ben detayda. Benim evime ateş attınız amına koyayım.
Biraz bir adım öne gelir misin? Bir adım öne gelir misin Ercan? Bir adım öne gelir misin?
Ocağıma incir ağacı diktiniz.
Evet.
Lan arkada böyle konuşulmuyordu.
Tamam. Ercan şimdi ee... Nurilerin önce Nesrin, Nesrin, Hasan, Yağmur. Önce bunların evine on üzerinden puanını alalım.
üç.
üç.
Bizim eve Mi üç verdi?
tamam. Evet, sizin eve üç verdi.
evet, Gayet normal.
Ee,
Gayet normal mi?
nerede, Ercan nerede yaşamış?
Arkadaşlar, Bir dakika abi.
Sarayı'nda mı?
Ayşe.
Bir dakika. Ne yani yapacak bir şey yok. Adamın şeyi o yani. üç puan verdi Ercan. Nesrin, Yağmur ve Hasan'ın evine.
Abi Saygı, abi saygı kalmamış. Sonuçta burada ben puanımı veriyorum.
kalmamış. Aynen puan veriyor.
siz Siz geldiğiniz zaman da siz de puanınızı ona göre verirsiniz.
Adam puanını veriyor.
ya?
Lütfen ee, şey yapmayın. Amına kodumun eşeği Mert diye nick mi almışlar? Oğlum ayıp denen bir şey var vallahi oğlum ya.
Ayıp ayıp banlı.
Ee, tamam. Nurilerin evine puanınız kaçtır efendim? on üzerinden yine.
Ee, beş.
Tamam. üç Nesrinler, beş Nuriler.
Diyeceğim, itiraz ev...
Ee, bizim
ediyorum Sayın Yargıç.
Neden?
Fena bir yalıyor bence diyorum ve çekiliyorum.
Ben artı bir veriyorum buna.
Bir dakika abi. Evet. Ercan e, bizim eve puanı kaç?
e, sizi de O zaman.
Bizim eve puanı kaç?
Sizin ev yani doğruyu söylemek gerekirse biraz mülteci kampını andırıyor kanka. Ne o mağara aşağı doğru gidiyor ev. Öyle ev mi olur?
Hmm.
Size puan muan yok size.
Hmm.
Nasıl ya puan yok? Sıfır veriyorsun yani.
Yok. Sıfır eksi.
Siktir git o zaman. Evet. Sıradaki gelsin.
Hak etti.
<laughs> Hak etti abi.
Zaten bitti Puanlama.
Puanlama da bitti böylelikle. Evet, e, Nesrin'i alalım. Alkışlarla.
Kendi evlerini gördün mü bunların, bu yarrakların evlerini?
Yarrak gibi ev yapmışlar. Gel Nesrin.
Allah Allah.
Nesrin.
Sikkoşlar.
Sik kırığı diye bir laf vardır bilir misin abi?
Ercan on, on.
Sik kırığı.
Sik,
Hani hiçbir sikime yaramaz bak. Sik kırığı nedir biliyor musun? Sik de değil. Kırılmış sik kırığı yani, anladın mı? Ne tatmin eder ne bir sikime yarar.
ya.
O kadar kötü ki yani içine soksan çıkmıyor. Hani bir zevk de vermiyor. O kadar kötü bir. Tam bir sik kırığı gibi bir evdi yani orası. Evet Nesrin hoş geldin.
Hoş buldum.
Hasan! Hasan! Hasan!
Ne yaptım ya, ben buradayım burada.
O kim?
Amına koyayım burayı patlattılar.
Kim?
Hadi bulun benim bak, ben buradayım bak.
O kimse öldü öldü kaçsın.
Bak ben buradayım bak.
Hasan
Allah aşkına şurada durun. Hasan sen neredesin?
Şu an... Bak bak abi bak. Bak hiç kıpırdamadım bile. Sabahtan beri oturuyorum.
Burada sakın hiçbir hareket etme Hasan.
Etmiyor.
Ben öldürüp geliyorum kaçanı.
Ben bir T P ben bir T P alabilir miyim ya?
Tamam ben de geliyorum. İneklerimi kurtardım ya valla.
evet, Nesrin. Ee,
Merhaba.
Merhaba. Ercan, Su ve İbo'nun evine puanın kaç?
Bir. Çok kötüydü. Zaten alev aldı. Hiçbir şey göremedik de bir veriyorum.
Bir veriyorsun. Bak Ece geldi sana vurdu.
Evet. <laughs>
Durduk yerde alev aldı.
Evet. Ee, Karaman'ın evine kaç veriyorsun?
Karamanlara da iki puan veriyorum. Daha ineklerini yer bile yapamamış.
Dedin ya.
Sahip çıkamadı.
Tamam.
Ercan abiyle de on verseydin keşke.
Nuri'lere kaç puan veriyorsun?
Niye? Nuri'lere beş puan veriyorum.
Hasan. Yorum yaparsan sikerim seni Hasan.
Çünkü güzeldi. En beğendiğim ev Nuri'lerin eviydi.
Kaç puan veriyorsun yani?
beş.
beş veriyorsun. Tamam, bizim eve kaç puan veriyorsun?
On üzerinden. Size de üç veriyorum. Birazcık özenilmemiş duruyordu.
Abi sıra ben yorumlayabilir miyim?
Nasıl özenilmemiş duruyordu ya?
Puanlayabilir miyim?
Yerin altına geldin mi sen bizimle beraber?
Ne?
Geldim de. Ama önemli olan yerin altı değil, normal oturulacak alandı ya Çağrı. Bir de dışarıdan kötü duruyordu bence. En çok Nurilerin evini beğendim.
Sağ ol, gidebilirsin.
Onlara
Sağ olasın.
Heh, ben puan verebilir miyim abi şimdi?
Gel Karaman.
Paladayı bana bir T P atsanıza ya.
Şimdi ben...
Kara.
Bak yirmi üç. Heh.
Nerede? Na, neredesin? Gel buraya öyle gel. Bak, benim altıma gel, buraya gel.
Ben buradayım, buradayım.
Heh, anlat.
Heh. Abi bak yirmi üç yıldır bu hayatı yaşıyorum. Hayatımda bu kadar kötü bir ev görmedim. Grafik tasarımı bitirmiş olarak Nesinlerin evine bir veriyorum. Hatta bir bile değil. Daha kötü bir puan var mı ya? Bir eksi sıfır.
Kimin evine kaç puan veriyorsun anlamadım.
Eksi sıfır.
Eksi sıfır. Bir dakika, eksi sıfır artı sıfır aynı şey Karaman.
Oğlum siz...
Ama Karaman eksi vermek istiyorsa eksi versin.
Bak.
Siz kör müsünüz ya?
Bak,
Ben anlamıyorum. Sen...
Oğlum o ev güzeldi lan. O eve niye beş altı vermiyorsunuz?
senin bak ben matematik hocanı değil direkt matematiğini sikeceğim en sonunda. Eksi sıfır ne demek abi?
Karaman çift sayıları sayar mısın?
Yani kaçla kaça ne yaptın da eksi sıfır buldun? Onu da merak ettim. Nasıl bir matematiksel işlem yaptın?
bu kadar, Bu kadar kötü bir ev, <laughs> bu kadar kötü bir ev olamazdı. Gelmiş diyor ki Karaman evine üç veriyorum. Lan benim evim daha bitmedi baksana kaça kaç çıkıyorum eve.
<laughs> Bitseymiş Karaman Allah.
Ee, ben Çağrı, Çağrı abinin evine on veriyorum <laughs> direkt.
Eyvallah Karaman'cığım.
Eyvallah Karaman. Misafirperverliğimizden dolayı mı?
Yala.
Eyvallah biraz. O, o, odun da çaldım tabii. O da ayrı bir şey.
Odun, odun mu çaldın?
Hasan sen buradan nasıl çıkacaksın?
Tamam hayır hayır çalmadım çalmadım şaka şaka.
Benim. Dur çıkartayım seni.
Ben artık aklı başında bir adamın yorumlamasını istiyorum.
böyle.
Nuri'cim sendeyim.
Nuri.
O ne amına koyayım? İki tane kılıç kazma.
Vuruyorlar ama.
Tamam vurmayın arkadaşlar. Köpeklik yapmayın lütfen. Evet Nuri.
Bu vurdu bu. Bu vurdu bak.
Ben şimdi ilk baktığımız ev Ece Sular'ın evine sıfır puan veriyorum. Bayağı rezaletti.
Artı bir.
Evet. Alp bir dakika.
Ya yok daha.
Bu vurdu. Bu vurdu. Gördüm. Vallahi bu vurdu bak. Bu.
Karaman geç yere Karaman.
Bir daha vurma lan. Nuriye vurma lan bir daha.
Evet.
Yanması tabii şanssızlık oldu. Öyle bir şey olsun istemezdik. Ama anınızı şimdi
Ya Alp bir dakika dur baba ya. Bir dakika dur abi ya.
Allah Allah.
Evet.
Karaman'ın çiftliğine dostane tavırlarına
Ece'ye kaç verdin? Ercanlara kaç verdin?
sıfır sıfır verdim.
Eksi mi artı mı? <laughs>
Sıfır.
<laughs> Düz, düz, düz sıfır. Karaman'ın çiftliğine on üzerinden altı veriyorum.
Eyvallah.
Dostane bir, dostane bir çiftlikti.
Helal lan sana Nuri.
Hem tasarımı fena değildi hem de
Oğlum benim
Evet.
inekleri falan böyle herkese paylaş paylaşımcıydı yani. altı veriyorum.
Evet. Tamam.
Sizin madeni hem işlevsel hem de işte tasarımsal açıdan hem de misafir misafirperverliğiniz açısından evinize yedi buçuk puan veriyorum.
Oo
Hadi
Çok teşekkür ederiz.
eyvallah.
sekiz yapayım. sekiz, düz sekiz olsun.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Ee, Nesrinlerin evine de manzarası fena değildi. Misafirperverlik de okeydi. Oraya da altı veriyorum. Karaman'la eşdeğerdi bence Karaman'ın çiftliğiyle.
Güzel bir oylama yaptın harbiden.
Bu kadar.
Güzel bir oylama yaptın.
Harbiden ya hakkaniyetliydi.
Şimdi elmas e, etabında galiba biz koyduk. Çünkü, çünkü e, Nesrinlerden elmas çıkmadı.
Koyduk.
Galiba yirmi tane mi elmas çıktı. Ben
otuz.
Hasan kaçtı söylesene. Oğlum çıksana şuradan.
otuz.
otuz.
Ya şuraya dur çıkartayım.
Bizde bizde şakasız altmış sekiz tane elmas vardı. Elmas elmas etabını biz kazanıyoruz. Ee, yorumlamak isteyen var mı? Yağmur sen puan vermek ister misin?
Ben vereyim puan.
Evet.
Bence sizin eviniz çok kötüydü. Bayağı dış görünüş, içi falan küçücüktü. Yani bir ev gibi değildi. Ercanların evi güzeldi. Tatlı gözüküyordu yani.
Lan bizim evden küçük Ercanların evi.
Yanmadan önce. Kim vurdu?
Tamam geri çık biraz in. Evet. Yağmur.
Biri vuracak diye bekliyorum da vurmadılar. Neyse sizin ev sizin ev dışarıdan çok kötü gözüküyordu Çağrı ya. Full bir de demir yapmışsınız. İnsan bir böyle pencere falan yapar, böyle aydınlık yapar.
demir değil.
Bilmiyorum, demir, taş her neyse işte. Aydınlık yapar falan, çok kötüydü sizin ev, hiç beğenmedim. O yüzden iki veriyorum size. Nurilerin evi güzeldi. Üstü falan cam yapmışlar. Gayet güzel gözüküyordu ama orada da böyle bir sıcak bir yuva yoktu. Ama onun dışında güzeldi. Oraya da beş veriyorum. Bence en güzeli burada Karamanların, Karaman'ın çiftliğiydi. Ona sekiz puan veriyorum Karaman'a.
Daha bitmemiş hali.
O yüzden.
Teşekkür ederim.
Başka kimse kalmadı galiba. Bu kadar.
Teşekkür ettik ee, Yağmurcuğum. Ne bilirsin. Ee,
Buradan oy kullanabiliyor muyum?
buradan kim yorum yapmak ister, başka puan vermek istiyor? Çünkü normalde her evden bir temsilci puan verdiği zaman yeterli oluyordu. Kim konuşmak istiyor?
Ben bizim ev adına vereyim mi puanları?
Sen puanları ver, ben de yorumlamak istiyorum ama. Gel beraber yorumlayalım.
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Heh, gel abi.
Şöyle.
Şimdi önce kimin evini yorumlayalım?
Sen geç bir önce anlat evleri, ben dinleyeyim. Hani çünkü ya, ya da sen kendin önce bir konuş, kendin dinle.
Şimdi arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, İbo'cum çık oradan. Çık oradan. Ben şöyle söyleyeyim. Önce Ercan'ların evine baktık. Ercan, İbo ve Ece'nin evlerine baktık. Evine baktık. Affedersiniz, evde böyle garip bir koku vardı. Bak onu kimse fark etti mi bilmiyorum ama iğrenç bir koku vardı.
Evet. Evet.
Kokuyla karşılaştım.
Tulum peyniri kokuyordu, tulum peyniri.
Tulum peyniri mi kokuyordu?
Evet.
Böyle bir böyle bir şey kokuyor ya. Böyle bir yapış yapış duvarlar muvarlar amına koyayım. İğrenç. Yani hiç <laughs>
Şambala gibi kokuyordu değil mi ev? Ev şambala gibi kokuyordu.
ya böyle bir böyle bir at apış arası kokusu vardı. Ben, ben öyle bir evet öyle aldım kokuyu yani.
At apış arası, evet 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 evet.
Öyle bir koku vardı.
Peki herkes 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 aldı mı bu kokuyu yani?
Seks sonrası at yarrağı kokusu.
Kokuda hemfikirsiniz yani.
Aldık.
Valla
Aldık.
meni mi?
Pis bir taşşak kokusu vardı evde.
Meni. Meni değil aybalam. <laughs> Şakayı öyle çevireyim dedim. Evet yani evin evde ağır baskın bir koku vardı ve ev zaten çok küçüktü ve evin hiçbir ekstrası yoktu yani. Ee, o yüzden onlara koskocaman taşak boyutunda sıfır veriyorum.
Bir sıfır.
Atların taşakları boyutunda böyle yuvarlak yumurtalı olur ya. Öyle bir sıfır veriyorum kendilerine. Ee, yalnız limit limit eksiden sıfıra yaklaşmak <laughs> yaklaşan limitli eksi sıfır veriyorum yani, anladın mı? <laughs>
Güzel.
Ee, sonrasında Karaman'ın çiftliği bence gayet tatlı bir yerdi. Ee, oradaki hayvanları öldüren, hayvan sevmeyen şerefsizlere ben buradan laf etmek istiyorum. Lanet olsun, dünya sizinle olduğu sürece daha iyi bir yer olamayacak asla. O yüzden Karaman'a kahrolsun diyorum.
Kahrolsun.
Hayvanlar da öldüğü için yedi puan yapıştırıyorum Karaman kardeşime.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ee, Tinita Kapı,
O ev maalesef Çağrı yani.
Bulaş ve Hasan.
O ev.
Maalesef şöyle konuşacağım. O ev hakkında da şöyle birazcık ağır konuşmak istiyorum.
O sinirini bir bastır önce.
Ya bastıramıyorum kanka.
Bir harbi sinirini bir bastır.
Bastıramıyorum kanka. Ee, keşke lanet olsaydı da ben o eve gitmeseydim gibi bir evdi yani.
Hani senin ağzından keşke ben kat balkon hani
Ne oldu ki? Bir dakika, itiraz ediyorum.
Çünkü çok bok gibiydi eviniz Yağmur.
hani bizdeki kat
Bok gibi miydi?
Aş
fikrinin aynısını
Ay kıskanıyorlar Nesrin.
ben şöyle söyleyeyim.
bizdeki kat fikrinin aynısını
<laughs> Aha
Bir
gördük mü?
aynen aynen.
kere bir kere fikri bizden alıp fikri bizden alıp hiçbir şekilde yorumlayamamışsınız.
Aha. Yo.
Ayrıca bana o evde zehirli bir şey yedirdiler. Hiç misafirperverlik sıfır. E, Yağmur'un böyle yobaz ve yamyam tavırlarını hiç sevemedim ne yazık ki. E,
Yobaz ve yamyam hiçbir şekilde sizi ben evi gezdirmedim ki zaten. Seni Hasan gezdirdi.
evet zaten gezdirmedin. Zaten gezdirmedin.
Evet, ben kasaların önünde duruyordum.
Evde ağlayan ergen bir çocuk gibi odana çekildin misafirler geldiği zaman. Ve hiçbir şekilde eleştiri kaldıramadığın için sana da Ee, sana yıldızlı bir sıfır veriyorum.
Evet. Kocaman.
Kocaman yıldızlı bir sıfır veriyorum. Ama evinize evet sana bu bireysel verdiğim bir sıfır.
Bana mı?
Hatta şöyle yapıyorum. Önce sana bir veriyorum. Yanına sıfır attım bir tane. Yanına bir tane daha sıfır attım. İyi bir insansın, sıfırı koydum. Efendime söyleyeyim ee, tatlı bir insansın, sıfır koydum. İyi bir arkadaşsın, sıfır koydum. Koydum sıfırları böyle koydum. Sonra evine geldim, gördüm ve senin gerçek yüzünü tanıdıktan sonra baştaki biri çektim diyeyim ben sana. Sen anla artık yani. <laughs> Baştaki biri sildim yani.
Peki.
Anladın mı? O yüzden sana bireysel olarak bunu yapıyorum. Ee, Nesrin'in Nesrin'in yapmacık tavırları vardı biz geldiğimizde.
Haksızlık var.
Biraz böyle role play yapıyor gibiydi. Hani
Hatta lafı hatırlatayım ben. Neden bu materyaller aynısından yapıldı dendiğinde şöyle dedi.
aa hoş geldiniz, hoş geldiniz
Anlamazsınız ki eşekler. Bunu ben kaldırabilecek bir insan değilim.
dendi. Ben ben bir de şunu söylemek istiyorum. Nesrin'in evine gittiğimizde Nesrin çok yapmacık ve tavırla birazcık oynuyor gibi hissettim. Ee, aa hoş geldiniz. E, hadi geçin içeri falan yaptı. Bu bana çok samimi gelmedi yani. Kusura bakmasın Nesrin. Bana geçmedi yani. Ee, ben bu R P'leri pek artık yemiyorum da diyebiliriz. Ee, bilmiyorum kendisi bir şey demek ister mi? Hasan zaten gitti diğer evin üstüne lav döktü. Benim için Hasan döktü o lavı. Kimin gerçekten kimin dök...
Ya ben dökmedim.
Bak gerçekten kimin döktüğü sikimde değil. Benim kafamın içinde ben o lavı Hasan döktü olarak kodladım yani artık. Anladın mı? İstersen sen dökmüş ol, istersen dökmüş olma. Eviniz bir kere fikirler çalınmış, asma katlar yapılmış, loft e, tasarım dizaynı yapılmış. Alt kata iniş çıkış çok zor.
Ya ne alaka, tek size mi var loft?
Yağmurcuğum lafımı bölecek misin yoksa evinize iki taşaklı sıfır mı yazayım?
Allah Allah. Lo- loft öyle olmuyor bu arada. Yaz iki taşaklı sıfır yaz.
Yapamamışsınız zaten. İki taşaklı ama henüz patlamamış olacak taşaklar.
Yani alttaki depoya kadar da kopyalanmaz ama depo da aynı mesela.
Öyle bir sıfır yani, anladın mı? Yani şöyle bir sıfır veriyorum.
Alp dayı sana bir şey söylemek istiyorum.
Bak şöyle bir şey söyle. Alp nasıl bir sıfır veriyorum biliyor musun?
Nasıl bir sıfır?
Böyle taşaklarda meni sperm birikmiş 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 ama patlamamış yani. Hala o taşaklarda o sıfır. Aa, öyle bir sıfır. O büyük.
Keskin bir sıfır, anladım.
Aynen öyle, öyle bir sıfır veriyorum.
Sınırında bir sıfır. Yani bir olabilecek bir sıfır.
Aynen.
O kadar güçlü bir sıfır.
Aynen öyle. O kadar büyük bir sıfır veriyorum yani. E, misafirperverliklerine bir puan verdim vermedim. Haylazlıklarınıza vesaire. Yani benden bence en kötü ev Triel Ece, sonraki en kötü ev Tinita Blush Hasan. E, Nurilerin evine bir şey demeye gerek yok. Onlar çağın ötesine zaten geçmişler. Hiç yorumlamıyorum bile yani. Direkt dokuz puan, sekiz puan.
Bir kapı aralıyor çağın ötesine, evet.
Eyvallah abi.
Evet, tasarım olarak yani şey yapamadım yani, sekiz puan benden çalışır. Tasarımı çok daha iyi olabilirdi. Ee, benim oylarım bu şekilde.
Ayarlayacağız daha olur. Bitmedi.
Sen yorumlamak ister misin?
Şey mi? Nesrinlerin evi mi?
Evet, Nesrinlerin evi özellikle.
Deposuna kadar aynı olması çok üzdü yani tamam. Loft fikrini çaldınız, üst katı çaldınız.
Evet.
Malzemeyi aynı kullandınız, alt katı çaldınız.
Ya bir yere de de orijinal ol, özgün ol, doğru mu?
Hani orijinallik aradım yok. Nesrin'in bize eşekler mi geldi gibi bir lafı vardı.
Evet, hiç unutmuyorum.
Yani benim, Misafire böyle
Abi ne alaka?
Abi kapının önünde eşekler mi geldi?
ya.
Kim bu eşekler? Geçin eşekler diyordunuz.
Ya, benzer bir laf. Tam benzer Ee, ee, bir de bir olay daha hatırlatayım.
evet, buna benzer laflar diyordunuz.
Evin içinde duran insanı öldürdüler.
Evet, evin evlerinde bir katliam.
Yağmur, Çocuğu, duran çocuğu vurdu öldürdü direkt.
Hayır, ben Çünkü eşyalarımızı çalmaya çalışıyordu Alp Bey.
Şimdi böyle bir...
O yüzden ben Ece Su Hanım'ı yanlışlıkla öldürmüş olabilirim.
Her ne kadar hırsız olsa...
Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ece Su'yu öldürdükten sonra üzerinden lav kovası düştü.
O aşk kovasıdır o, aşk kovası.
Çünkü, çünkü ben onu lootladım, lootladım onu ben seni öldürdüğümde.
Lootladın mı?
Senden düştü yani.
Benden mi?
Lav...
Benim evin orada bir tane birini öldü.
Bir dakika, Bir mahkeme açılsın, bir biri şu an bir delil bulduk.
Benden düşmüş olamaz çünkü zaten ben orada öldüğümde Hasan'ın yanındaydım. Senin evin çoktan patlamıştı.
Tamam bir dakika abi.
Ama Kovası düştü birinden.
Belki
Bir dakika tamam. Bir dakika. Ece Su senin yorumlarını alalım şimdi diğer evler hakkında da.
E, alalım alalım. Yağmur'la Ece Su'yu şuraya alalım bir saniye.
Bir dakika önce Ece Su yorum yapsın. Önce bir yorum yapsın Ece Su.
Evet.
Um, so ikinci ev bizden sonraki evde evin önündeki çıtalar farklı renklerde, alakasız. Yukarıdaki tek, yani yukarıdaki katta böyle tekli cam vardı, o da alakasız çünkü eğilmek gerekiyor dışarıya bakmak için.
Tamam.
Bütün ev aynıydı ve kareydi. Karelerden de nefret ediyorum ve oturulacak yer yoktu evin için. O yüzden on üzeri dört.
on üzeri dört mü?
sonraki...
O bambaşka bir şey oluyor bak.
Bir, öyle bir sayı ve öyle bir puan verdik ki toparlayamayız yani.
on üzeri dört biraz fazla olmadı mı yani?
verdi,
on üzeri dört kaç ediyor Çağrı?
on bin eder.
Ediyordur en az.
on, on üzeri dört yani bir, bir, bir milyar falan eder abi hiç etmese.
Hiç etmese vardır oğlum bir, bir milyonu yani.
Allah kafasına sabır versin.
Oğlum bilemedim biz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on Den, on üzerinden dört mü?
Ama çünkü evet çünkü evin içinde halı da vardı değil mi?
Kimin evinden bahsediyor?
Sarı pis bir halı kimin evindeydi? Sarı pis bir halı vardı birinin evinde.
Bizde.
Evet kokuyordu işte o halı kokuyordu.
Ben eve, E, O eve
Ayak kokusu vardı halıda.
Ya ne kokusu Allah Allah.
Var da.
Sıfır vermek zorundayım
Kafayı yersin.
Yazın ortasındayız, ne halısı ya? Kokuyordu.
E biz gidelim o zaman gel ya. Hasan neredesin ya?
Ya Yağmur yanlış anlama. Ama yani bir şey söyleyeceğim.
ya,
Söyleyeceğim.
Madene mi indin?
Alp dayı daha demin Ercanlar bizim eve düşük puan verirken Allah Allah Nesrin evine evi gayet güzeldi falan diyordun. Geldin yine kendin aynı.
evet, döneklik yapıyor işte.
Tamam da Ercan size sıfır çekti.
Dönek.
Sonra
Dayıcım Ercan size sıfır çekti. Ben, ben öyle düşünmüyordum. Ta ki Bizim eve gelip birisi pastanın hepsini yiyip amına koydu gitti ortalığın. Bir baktım Tinita Kapi. Yedi pastanın amına koydu evin. Evde laf ettiniz bizim eve.
Hayır bir de ben bir şey söylemek istiyorum. Misafirliğin de bir adabı vardır. Hani sana bir pasta uzatılıyorsa o pasta...
Evet yani gece buzdolabı karıştırılır mı?
Bir şey söyleyeceğim. sekiz kişilik pasta amına koyayım. Ee, ama Nesrin Hanım tek başına pastayı tek attı yani. Bir hamledeydi bir de, biliyor musun?
Hayır, yani benim babam döner bıçakçısı. Günlük maaşı kırk T L. Bir pastayı on gün çalışarak alıyor. Gelip bu kişi yedi yani o pastanın. Hepsi yendi bir günde.
Vallahi yedim. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim.
Evet. Puanlamaya dönelim.
Tamam, verin puanınızı.
Yani sonraki ev, ondan sonraki ev sadece büyüktü. Böyle içi boş ve inşaat alanına benziyordu. Böyle ev hissi vermedi. Yürürken ayak tabanım falan acıdı.
Nurilerin ev.
Evet.
Evet.
Ona iki veriyorum. Sonra koyunu evin girişi çiftliğini çok beğendim.
Evet.
Evin içini ama evin içini hatırlamıyorum. O yüzden beş.
Ablacığım öyle çok beğendim falan deme. Karaman. Karaman'a bir e,
Karaman bir kötü oldu.
Efendim abi.
Bir yüzünü yıka.
E böyle girişinde şeyler...
fenalaştı bak, öyle deme.
Karaman kötü oldu bile.
Neden?
Algılarımı kapattım abi ben şu an.
Elini yıkasın.
Neden?
Ya o çok heyecanlanan bir çocuk.
Ee, şeyden ya.
Ee, yani genç bir arkadaş. Neyse. E, bizim eve gel.
Çocuk
Bizim eve gel. Karaman.
Sizin ev, siz bizi pasta ve ekmekle satın almaya çalıştınız.
Satın almaya çalıştık.
Ondan sonra evet.
İkram. Hiç sen Ka- Kamil Koyuncu'ya binip de yani.
Şimdi bugün bir pasta ve ekmek.
Bak ikram bir tane parça pastayla olur. altmış dört tane ekmekle olmaz, o rüşvete giriyor.
Hayır o değil yani insanlar.
Babacım yanlış anlama, önünüze attıkça yediniz yani siz de. Attıkça yediniz ya.
Atılırsa yeriz tabii. Ama rüşvet olmadığı anlamı.
Ercan gitmiş evin köşesinde hala kemir, duvarı kemiriyordu çocuk yani.
Ha?
Ercan dişin.
Ercan, Ercan abi duvarı tırmanışı şey yapıyor hala.
Evet, puanını puanını alalım şimdi. Bizim
Ha, bir de o kadar çok pasta ve ekmek yapmanız mümkün değil bir saatte. O yüzden hackersınız. Sıfır.
Hacker oh.
Hacker mıyız?
<laughs>
Oh shit man.
Hacker mıyız?
Köpekler de yesin.
Ve şöyle bir not da geçmek istiyorum.
hacker.
Hacker.
Evet.
Bir not geçmek istiyorum. Bizim evde mimari vardı. Bir tane tek evde. Böyle çatı
Teşekkür ediyorum.
Aa, teşekkür ederim.
farklı taşlardan yapılmıştı. İbo ile Ercan çok çalıştı. Evin içinde çiçek, koltuk, Da Vinci tablosu.
Bir dakika ablacığım, bir saniye. Şu ırz düşmanını biraz uzaklaştıralım. Buna koyacağım şimdi onun. Sizin evde yanlış anlama bir sikim yoktu Ececiğim. Ee, hiç bana hiç geçmedi yani o taşlar falan. Göt kadar evdi yani, affedersin.
Hate, hatersın. Bu kadar.
Hater değilim.
Bizim eve bizim eve sekiz veriyorum ben.
Tamam. Şimdi arkanı dön. Ve tam şuraya gel. Bak şuraya gel. Buraya gel. Arkanı dön. Arkanı dön. Karşıya bak yani. Ve geri geri bana doğru gel. Tam düz dön. Geri geri gel. Bak tam düz dön. Geri geri gel. Gel. Gel.
Yavaş yavaş o deliğe doğru.
Gel. Gel. Heh. Hafif sol. Sol yap.
Nerede? <laughs> Ya ne yapıyorsunuz?
Ne
Aa!
Tamam öldü zaten.
Lan amına koyayım ben düştüm.
Ben bıktım bu kadar çok ölmekten ya.
Oğlum bir sürü lootum vardı.
O ne kazmışsınız oğlum oraya? Kara delik
Amına koyayım, her şey gitti.
Vallahi ilkimsin.
Kim yaptı bunu? Bu, bu kadar.
İbo, İbo.
Ha, bu kadar çılgınca kim kazdı bunu burada?
Nesrin.
Nesrin niye kazıyorsun?
Nesrin gel. Gel gel gel.
Onu demiyor Çağrı.
Erdem Erdem bak ne yapıyorum?
Korktum ya.
Oğlum dur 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 dur.
Neyse gel eve gidip kayıt alalım da.
İttir bloklayacağım, ittir bloklayacağım aşağı
Bunlar burada ölürse.
Arkadaşlar bu çukuru kapatalım.
Ah ya.
E, dolduralım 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 evet.
Malzemesi olan
Güzeldi evimiz.
Bir şey diyeceğim. Bu <laughs> tasarım tasarım yapalım mı bu buraya?
Evet arkadaşlar elinize sağlık. Kazanan e, bizim ev oldu. Teşekkür ediyoruz oy veren herkese. Çok sağ olun.
Rahat kazandık.
Elmas'tan zaten kazandık da.
Karaman on verdi. Elmas'tan biz kazandık. Siz Herkesten sıfır aldınız.
Elmas'tan biz kazandık.
Karaman on verdi bize.
Aga Çağrı abi kazanmaması imkansız baksana ya.
Ben bir şey söylemeyeceğim.
Abi mükemmel bir ev bu. Aşırı güzel gözüküyor.
Bir kere Yağmur bir şey söyleme hakkınız yok zaten elmas kasmamışsınız ki.
Elmaslarımız vardı. Hasan'ı öldürünce. Evet.
Evet.
Hasan'ı
Ulan Hasan ne diyor? otuz tane elmasım vardı diyor. otuz otuz.
Şimdi otuz. Biz size on puan versek kırk. Bizde altmış elmas altmış puan zaten.
sekiz vardı, evde otuz vardı.
Aynen öyle.
Hasan bir de gitmiş galiba İbo'lara vermiş elmas.
Vermeseydi ablacığım bizden mi verdi yani?
Evet.
İşte insanlık, insanlık olduğu için bizde biraz öyle oldu.
Vermeseydi abi.
Köpeklerini öldürdünüz Hasan'ın.
Elmas vermedi ya, kazma verdi.
Hasan'ın köpeğini öldürmedik. Hasan'ın vardı.
Ayrıca bizim ev yemin ederim
Bak, bu olacağı çok belliydi.
vahşi
Daha güzel.
Ya bunun olacağı çok belliydi yani.
Nesin gel uyuyalım. Bu kim ya? Bu, bu kim ya? Ercan niye buradasın sen?
Ercan hep niye bizim evde Yağmur? <laughs> Çıkıyoruz, Ercan geliyor.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ercan sapık gibi birazcık dikkat edin de.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Konuşabilir miyim? Zorbalığın sırası değil yalnız.
Öldürdüm.
Evet arkadaşlar elinize sağlık. Benden finito.
Ya şaka mısın sen oğlum? Çıksana evden.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Burada uyumuş. Senin sizin ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Arkadaşlar videoyu like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Nuri sonra kafamı sikiyor affedersiniz. Abi hiç söylemiyorsun falan diye. Hani unutanlar varsa beğenmediysen yine beğenme. Dislike de atma yani, insanız hepimiz. Bir daha düzeltiriz, toparlarız kendimizi. Like atalım, yorum atalım. Bir şey yapalım yani, bu video bir olay olması lazım yani bu videoda, anlatabiliyor muyum? İlla bir şey olsun yani bu videoda. Bir like at, bir, bir şey yap. Annenin babanın telefonundan gir tıkla, ilerletmeden yediğimde çalsın arkada, ne bileyim ya, anlatabiliyor muyum? O video bu video.